Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelelim Osmanlı'da. Genelde çok 8-10 yaprak bir ezber çıkartırlar size. İşte ilim adam, bilim adamları, eyaletler, vergi sistemi, sınıflar filan. Bunu size en kolay şekilde söyleyeceğim. Zaten bilim adamlarından 10 taneyi verdim ben size diğer videolarımda. 10 tane size yetecektir. Ekstradan da vergi, eyalet, sınıf sistemleri gibi 6 tane ana başlıkta da onlara ayırdım. Bunlar aslında kolay sorulardır. Bilmediğiniz için size zor gelir ve boş bırakırsınız. Tarihi çalışmanızı da nasıl çalışacağınızı da söyleyeyim. Tarih tamamıyla ezberdir. Ezberinizi tamamlamadan soru çözümüne geçemezsiniz. Örnek vereyim karamsarlığa düştüğünüz bir yere. Diyorsunuz ki mesela ben İslamiyet öncesi Türk tarihini ezberleyeyim, soru çözeyim. İslamiyet sonrasını ezberleyeyim, soru çözeyim. Osmanlı'yı ezberleyeyim, soru çözeyim. Kurtuluş Savaşı'nı ezberleyeyim, soru çözeyim. İnkılap ezberleyeyim, soru çözeyim. Çağdaş'ı ezberleyeyim, soru çözeyim. Bunu bu şekilde yaparsanız arada Osmanlı gibi size karmaşık gelecek yerlere ezberlemeyip aman 5-6 soru deyip geçersiniz veya 4 soru çıkıyor boş bırakayım ne olur deyip geçerseniz tarihte kesin yapılması gereken 22 neti yapamazsınız. Tarihten 27 soru gelir. 27 sorunun ise zaten Çağdaş da dahil 27 soru gelir. 27 sorunun 22'si çok basit bir sorudur. O yüzden dolayı bu verdiğim videoları ezberleyin. Ondan sonra soru çözümüne geçin ki aradaki karamsarlığı uğramazsınız ve de şunları da ezberlemeyeyim demezsiniz. Bir de şöyle bir senaryo söyleyelim size. 27 soru var. Dediğim gibi 22 neti yapmanız gerekmektedir. Fakat maksimum 4 yanlış yapabilirsiniz. Zaten ezberledikten sonra. Ve en az cebinize 17 neti tarihten almak zorundasınız. Bunu unutmayın. Gerisini de zaten coğrafya ve vatandaşlıktan tamamlayıp minimum 60 soruda 35 neti çok rahat alırsınız. Gelelim şimdi bu videonun konusuna. Bilmeniz gereken 6 tane ana başlığı yazdım buraya. Bu altılıdan 3 tanesi kesinlikle gelir. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz diye sorulur. Buna çalışmamışlar için çok zordur. Şu anda anlatacağım şekilde çalışırsanız da çok basittir. Vergilere bakalım. Şer'i ve örfi vergileri sorarlar zaten. Şer'i vergiyi 3'e ayırırız. Öşri, haraç, cizye olarak. Öşür, Müslümandan alınan 1 bölü 10, haraç, gayrimüslimden alınan 3 bölü 10, cizye ise gayrimüslimin ödediği bedelli askerlik parasıdır. KPSS zamanında direkt buradan bir soru sormuştur. Örfi'den de bir soru sormuştur. Çift bozanı toprağa bırakandan alınan vergiyi, anan vergisi hayvan vergisi, avarız ise olağanüstü hal vergisidir. Genelde de ÖSYM anamı sormuştu. Yani hayvan vergisi.
Eyaletlere gelelim. Eyaletleri de çok detaylı anlatanlar da olur. Ama bilmeniz gereken sadece benim anlattığımdır. Salyaneli yani vergi alınır, yakın topraklardır. Salyanesiz uzak topraklardır. Vergi almak zor olduğu için bana tımarlı topraklar yaparlar ve bana asker yetiştir der. Özel yönetim ise daha uzak topraklardır. Kendi içlerinde serbest, dış anlaşmalarda yani dış içlerinde Osmanlı'ya bağlıdır. Bunları hemen bir ezberleyin. Eflak, Boğdan, Erdal, Kırım, Hicaz. Bu beşliği ezberlersiniz, soruyu kaçırmazsınız. Sınıflardan soru sorulur. Sınıfları genelde nedense ezberlemeyi sevmezler. Aslında en kolay sorusudur tarihin. Seyfiye diye düşünmeyin. Seyfiye'yi üst düzey düşünün. Aklınıza gelebilecek tüm üst düzey komutanlar. Zaten ilmiye ile kalemiyeyi anlarsanız Seyfiye geri kalan hepsidir. İlmiye dediğimiz Diyanet, Milli Eğitim Bakanlığı ve hukuk sistemidir. İlmiye de sizi vuracakları tek yer kazaskerdir. Çünkü orada askeri görürsünüz. He, demek ki bu üst düzey bir komutan dersiniz. Seyfiye'yi hemen işaretlersiniz. Kazasker hukukun en başıdır. Ondan sonra Şeyhülislam gelir. Bunu unutmayın. Zaten Şeyhülislamları falan atayanlar falan hepsi kazaskerdir. Zaten soruda size ya Şeyhülislam'ı ya müderris yani öğretmeni veya kazaskeri sorarlar. Kalemiye'ye gelelim. Kalemiye'de ise mali işler ve dış işleri olarak düşünün. Defterdar, nişancı, reisül küttab ve muhtesibi bileceksiniz. Şunu da söyleyeyim size. Anadolu Selçuklular döneminde yani tam Osmanlı'ya geçiş dönemindeki devletlerde zaten muhtesip Reisül Küttab'ın yardımcısıydı. Osmanlı'da bunlar ayrıldı. Reisül Küttab daha üst bir rütbeye getirildi. Dış yazışmalar falan onlarla ilgileniyordu. Yani direkt Dışişleri Bakanı gibi. Muhtesibe de dediler ki sen de halkla, halkın maliyesiyle ilgilen. Defterlerini kontrol et, vergi kaçırıyorlar mı kaçırmıyorlar mı onları kontrol et. Zaten nişancı padişah tuğrasını çeker. Defterdar da defterleri yazar, mali defterleri. Burada verdiklerim haricinde size ekstradan kimseyi sormazlar. Yani ilmiye ve kalemiye sınıfını bilirsiniz. Gerisinin seyfiye sınıfında olduğunu çıkarırsınız soruda. Defterlerle ilgili soru sormayı da sever. Arada sırada sorar ama sever. Mühimme defteri Osmanlı'daki divan kararlarının alındığı defterdir. Tereke defterini sormuştur ilk sefer. Tereke, miras ve kütüğü, aile kütüğü ve aile kütüğünden doğan mirasçıların kaleme alındığı defterdir. Ruzmamçe'yi sormadılar ama sorabilirler. Bu da günlük olayların kaleme alındığı defterdir.
Arazilere gelelim. Gene herkesin korktuğu fakat ya çok kolay ezberdir bunlar. Ve de kesinlikle bir soru çıkar ve kaçırmayın arkadaşlar. Arazi dediğimiz bir mülki vardır, bir de miri vardır. Mülki olanlar şahsa, miri olanlar devletedir. Zaten genelde de miriyi sorarlar. Çünkü mülki iki tanedir. Öşrü ve haraci. Adı üzerinde haraç olarak düşünün. Daha şunu çekeyim. Öşrü dediğimiz Müslüman toprağı, haraci dediğimiz gayrimüslim toprağıdır. Miri devlet arazilerinden neyleri sorarlar? Mukatayı muhakkak bileceksiniz. İltizam usulü ile hazineye gelir sağlamak için verilen topraklardır. İltizam neydi? İltizam açık arttırma usulü demektir. Açık arttırma usulü herkes gelir, girer, en yüksek parayı veren toprağı kiralamakta hak sahibi olur. Oradaki toprağı vergiyle her yıl almak zor olduğu için tek seferde parayı almak devletin de işine gelir. Yurtluk dediğimiz ise tamamıyla sınır akıncılarına verilir. Onun da nedeni sınırları korusun, akın etmeye devam etsinler diye. Malikane dediğimiz ise üst hizmet gösteren kişilere verilir. Genelde malikaneyi sormazlar zaten. Yani sorusu da çok karmaşık olacağından dolayı onu sormayı tercih etmiyor KPSS. Ama ocaklığı sorar. Çünkü ocaklık tersane yapımı, kale muhafızlarına maaşı, bu tarzlar şeyler hep ocaklıkla alakalıdır. Paşmaklık da çok bilinendir. O yüzden dolayı KPSS bunu da sormak istemez. Çünkü padişahın kızına ve hanımlarına verilen, daha doğrusu geliri padişahın kızı ve hanımlarına verilen topraklardır. Vakıf, gene vakıf, bildiğiniz vakıf yani. Vakıf toprakları vakıflar için, yani halka hizmet etmek için, mesela aşevleri gibi, onlar için ayrılan topraklardır. Direkt halka hizmete gider buranın geliri. Ve size vuracakları asıl soru dirlik sorusudur. Çünkü dirlik üçe ayrılır. Has, zeamet ve tımar. Tımarı zaten sormazlar. Asker yetiştirmek içindir. Zeamet ve hası sorarlar. Zeamet dediğimiz kadı, subaşı, müderris yani öğretmenlerin maaşlarını karşılamak için ayrılan topraklardır. Has topraklar ise padişah, vali, beylerbeyi'nin harcamalarını karşılamak için ayrılan topraklardır. Dediğim gibi araziler de çok basittir. Çabuk ezberlenir. Soru kaçırmanızı istemiyorum.
Zaten tarihten minimum 17 net işinizi görür. Diğer netleri de diğer taraflardan tamamlarsınız zaten. Ordu'da ne gibi sorular çıkar? Ordu'da mesela kapı kulu mu, eyalet mi? Kapı kulu mesela, kapı kulu dediğimiz devşirmelerden oluşur. Maaş alır. Eyaletler ise gene maaş alır fakat bunlar devşirme değildir. Bunu unutmayın. Kapı kulu cülüs alır, eyalet cülüs almaz. Yani padişah tahta geçerken verdiği parayı kapı kulları alır, eyaletler bu parayı almaz. Bu size bir soruydu mesela. Diğer soru kalıbı nasıldır ÖSYM'nin? Direkt ne iş yaptıklarını sorarlar. Osmanlı'da silah yapan askeri birliğin adı nedir? Cebeciler. Top yapanlar kimdir? Humbaracılar. Tünel ve sur yapmakla görevli olanlar kimdir? Lağımcılar. Sarayı korumakla görevli olanlar bostancı. Padişahın çadırını kimler korur der? Silahtar ve sipahiler. Bayrağı kim taşır derler? Sağ ve sol ulufeci. Ganimeti kim korur derler? Sağ ve sol garip. Sağ sol diye yazmadım da onu da video izleyenler için ekstradan bilgi olsun. Eyaletler ise ne diye geçer? Eyaletlerde tımar, akıncı, azap, deli klasik sorularıdır. Tımar dediğimiz askeri yetiştirmek için, akıncı dediğimiz akıncılar, yani durmadan akın yapıp toprağı genişletmek isteyenler. Azaplar dediğimiz ise, daha doğrusu azap ve deliler en tehlikelileridir. Savaşta bu ikisini Osmanlı çok kullanmıştır. Çünkü deliler bildiğiniz, hani bu mermeri tokatlayanlar vardı ya, hep anlatılan. Bunlar delilerdir. Azaplar da aynı şekilde askeri eğitim alır. Azapla delinin arasındaki tek fark, azap delilerden bir sonraki birliktir. İlk önce savaşa, hatta nasıl diyeyim, kıyafetsiz sadece kalkanla deliler gider önde. Sakalar su taşır. Turnalar haber taşımak için görevlidir. Bir de gönüllüler ve müsellemler vardır. Gönüllüler sınır ve kasabaları korumakla yükümlüdür. Savaş için değildir. Fakat müsellem KPSS'nin sevdiği en güzel soru kalıbıdır. Yol ve köprü yapar. Yol köprüyü şöyle düşünün. Ordu intikal edecek. Ordu bir dereden geçmek zorunda. Oradaki köprüyü yapıp ordunun geçmesini sağlayanlar müsellemlerdir. Yani orduyu savaş alanına kadar götürecek tüm yol köprü çalışmalarını müsellemler yapar. Dediğim gibi bu basit 6 bilgi ezberlemesi de kolaydır ve bu 6 bilginin üçünü kesinlikle karşınıza çıkacak. Soru bankalarında zaten daha fazlası çıkacak ama ben KPSS için inceleyip sık dokuduğum soru kalıplarıdır. Ve bu kadarlarını bilmeniz yeterlidir. Zaten Çok afaki üst düzey, yani çok ince bir detay sorarlarsa da bilin ki o seçici bir sorudur. Direkt onu boş bırakın. Boş boşuna yanlış yapıp netinizi ve puanınızı düşürme riskini almayın arkadaşlar. Çalışmalarınızın başarılarını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.